Herkese merhaba. Bugün orijinal tiramisu yapıyoruz. Önce sosumuzu hazırlayıp soğumaya bırakıyoruz. 2,5 çay bardağı suyu kaynatma kabına aldım. Üzerine bir kahve fincanı çikolata, bir tepeleme yemek kaşığı granül kahve ilave edip çikolatalar eriyene kadar karıştırarak kaynatıyoruz. Çikolatamız eridi. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Sosumuz soğurken biz kremamızı hazırlıyoruz. Kremamız için 400 gram suyunu süzdürdüğüm labneyi karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ilave edip şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra 2 adet yumurta sarısını ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Üzerine 200 gram kaymak ilave edeceğim. Kahvaltıda yediğimiz bir kaymak ama rulo olandan değil, süt kaymağı olandan ilave ediyorum. Bu 100 gram. Bu da ikinci 100 gram. Toplamda 200 gram kullanacağım. Karıştırmaya devam edeceğim. İlk önce sulanacak, sonra katılaşmaya başlayacak. Katılaşmaya başlayınca mikserimi kapatıp karıştırmayı durduracağım. Katı hale geldikten sonra karıştırmaya devam edersek bu sefer kesmeye başlar. Bu nedenle katılaşma anında kapatıyoruz ve kremamızı bitiriyoruz. Kremamız çok güzel katılaştı. Karıştırma işlemini bitiriyoruz. Sıkma torbamıza dolduruyoruz.
Uç kısmını kesip tatlımın üzerine sıkacağım. Kedidili bisküvilerimizi ıslatıp tepsimize diziyoruz. Üzerine kremamızdan sıkıyoruz. Düzeltiyoruz. Kremanın yarısını sıktım. Tekrardan kedidili bisküvilerimi ıslatıp üzerine diziyorum. Kalan kremamızı da üzerine sıkıyoruz. Düzeltiyoruz. Tatlımızı dolaba kaldırıp en az 4 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Dolapta dinlendirdiğimiz tatlımızın üzerine kakao serpiyoruz. İstediğimiz boyutlarda dilimliyoruz. İç kıvamı da göstermek istiyorum. Tatlımız çok güzel bir kıvam aldı. Tadıyla, pratikliğiyle denemeniz gereken enfes bir tarif. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.